Hemen evine git, eşyalarını topla. Sonra da tekneye git. Beni orada bekle. Akşam yola çıkıyoruz.
<laughs> Yaşasın. Pardon.
Memoli geri dönüyor. 2 dakikaya burada.
Şükürler olsun yarabbim. Bir dakika, bir dakika. Hala oradalar.
Çok dikkatli ol. Kimseye de nereye gittiğinle ilgili hiçbir şey söyleme.
Hı hı, tamam, anladım abi.
Hadi akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine dikkat et abi. Pardon, benim çok acil işim çıktı. Başka zaman gelirim artık kontrole. İyi günler.
İyi günler.
Doktor bey, ben raporları odanıza bıraktım. Tamam, ben inceleyeceğim şimdi. Önemli bir şey yoktur değil mi? Yok yok. Ama ilaçlarını kullanmaya devam.
Hadi merdivenden çıkalım.
Kapı bende. Korkmayın. Giremezler içeri. Rahat olun.
Allah! Cem, nerede adamlar, ne oldu?
Oh, şükürler olsun.
Dur, elimde silah var. Nerede adamlar?
Asansörün oradalardı, görmediniz mi?
Yok, kimse yok orada.
Koş koş anne, biz de gidelim.
Allah Allah. Daha 2 dakika önce oradaydı herifler.
Az önce burada dolanan iki tane adam varmış. Hiç gördünüz mü nereye gittiklerini?
Asansörle aşağı indiler. Yanlarında bir bayan vardı.
Merdivenden yakalarız, koş.
Koş koş anne koş. Yetişelim.
Kahretsin.
Memoli. Ne olur bir daha beni hiç yalnız bırakma Memoli.
Tamam tamam, sakin ol. Ben varken size hiç kimse bir şey yapamaz.
Oh, ben de onu diyorum ya işte. Ne olur sen hep yanımda ol.
Görünürde yoklar Memoli. Biz girdiğimizde onlar çıkıp gitmişlerdi muhtemelen.
Bir de Recep abiye sorsanıza. Belki o görmüştür yılanın oğullarının nereye gittiklerini.
Recep abi kim?
Orada oturuyor ya.
Hadi Başak, çok vakit kaybettik, gidelim artık.
Ben ne olacağım? Hani beni hiç yalnız bırakmayacaktın? Ya sen yokken yılanın oğulları gelirlerse? Ya beni kaçırıp öldürürlerse?
O gözleri sürmeli, sürmeli, zafer senin. Hadi kızım, sütünü iç. Bak yumurtan da oluyor zaten. Zeynep, sana kaç kere söyledim ben buna bir daha dokunmak yok diye.
Kızma hemen, sadece rozetine bakacaktım baba.
Tamam, kızmadım. Bükme hemen şu alt dudağını. Bu konuyu daha önce de konuştuk seninle biz.
Biliyorum, sen benim büyüyünce senin gibi, annem gibi bir polis olmamı istemiyorsun.
Çünkü anneni görev başında kaybettim. Seni de bu şekilde kaybetmeye dayanamam Zeyno. Hadi şimdi bir daha söz ver bana.
Ben büyüyünce polis olmayacağım. Üniversiteyi okuyup ya öğretmen ya da doktor olacağım.
Aferin benim güzel kızıma. Hadi yemeğine ye bakalım. Kapıcı geldi galiba, çöpleri alacak. Hadi güzel kızım yemeğine ye bakalım.
Tamam babacığım.
Baba. Baba.
Alo.
Efendim Buket.
Merhaba Zeynep Hanım, rahatsız etmedim umarım.
Hayır etmedin hayatım. Senaryo yazıyordum zaten.
Kolay gelsin. Yarın sabah set saatimize 9 dedik. Onu size haber vermek için aradım.
Tamam, 9'da setteyim. Yarın operasyon sahnesiyle başlıyoruz değil mi?
Evet Zeynep Hanım, yeni Memoli karakteri de bu sahnede olacak biliyorsunuz.
Hı, evet biliyorum. Set kuaförüne söyleyin, yanlarında bolca jöle getirsinler yarın.
Jöle mi dediniz?
Evet, Memoli'nin saçlarını ben kendim yapacağım.
Peki siz bilirsiniz efendim.
Hatta Buket, bak ne diyeceğim sana. Bence biz bu yeni giren karakterin adını değiştirelim.
Memoli olmayacak mı yani?
Memoli daha güzel bir isim bence.
Memoli mi?
Evet, Memoli. Ve yalnızca görev arkadaşları ona Memoli diyebilecekler.
Ben Memoli diye not ettim.
Tamam canım, yarın görüşürüz.
Görüşürüz Zeynep Hanım.
Bye.
Baba. Baba.
Memoli. Keşke annemi de alsaydık yanımıza. Hastanede tek başına canı sıkılacak zavallının.
Yok, bir süre senden ayrı kalması bence daha iyi gelecektir kadıncağıza. Biraz kafa dinler yani. Hadi bin.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Senin bilmen gerekmiyor nereye gideceğimizi.
Eğer gittiğimiz yer Kız Kulesi'ne yakınsa oraya da gidelim mi?
Hadi bin dedim.
Sahiden nereye gidiyoruz Memoli?
Son teknoloji sahte pasaportları kim yapıyor diye öğrenmek için biraz bilgi toplayacağız sokakta.
Kime soracağız ki? Ha.
This is a movie, my friend. Ama what a wonderful movie. Full action. Böyle non-stop kovalamaca. Böyle bir araba kickboxla ya. Böyle bol bol dışın dışın. Böyle kurşunlar, böyle havada mermiler uçuşuyor.
Oo.
Öyle ki mermiler havada çarpışıyor, kıvılcımlar çıkıyor.
Vay.
Böyle bedava havai fişek gösterisi gibi. E tabii ki love story. Ne yalan söyleyeyim. Hani ben kendim çeksem bu derece güzel çekemezdim ya. Akşam evde seyret. Beğenmezsen gel tüpür yüzüme. Yani burada bulabilirsen tabii.
Eyvallah abi.
Ve başrole dikkatini çekiyorum. Oğlum hayvana değil, en baştakine bak, en baştakine. Bak başrol. Bak yani sıranın başı, baş.
Vay. George Clooney başrolde oynuyor.
Yani?
Ne yani?
Ya bu George sana kimi andırıyor? He, çocuk anlamadı tabii. Bak özellikle senin için yapıyorum. Yan profilden bak. Hala mı anlamadın lan? Bak bıyık. Bıyık. Kopya. Kopya veriyorum.
Kimi andırıyor?
Ne andırıyor? Kör müsün abicim sen? Kör müsün? Bak profil yaptım, bıyık dedim, gösteriyorum, çember içine alıyorum. George Clooney hık demiş, benim burnumdan düşmüş.
Aa evet. Şimdi sen resmi buraya koyunca anladım. Gerçekten sana çok benziyor George Clooney.
Harbi mi lan?
He?
<laughs> Aferin lan sana, çok çok. Sana şimdi bedava bir tane promosyon film vereceğim, tamam mı? Evet, aynı ben. Biraz daha yaşlı hali. Gerçi George son zaman tür olarak uzaklaştı benden. Böyle siyasi içerikli, sıkıcı filmlerde oynuyor. Arada böyle bir romantik komedileri falan deniyor ama olmuyor. Rol üstüne oturmuyor. Seyirci daha hareketli filmler görmek istiyor.
Ne yapıyorsun abi ya?
Ben bu yüzden kendimi Jackie Chan, Jean-Claude Van Damme kırması bir yere pozisyonladım. Hani sinema endüstrisinde. Bu kadar şov yeter. Devamını yakında çekimlerine başlayacak olduğum Ejder'in Oğlu 1 filminde izleyebilirsiniz.
Hı hı. Tamam, ben bunu da alayım o zaman.
Bir zahmet, bu kadar action yaptık, boru değil yani.
Yalnız biraz çok aldım. Bunların hepsine param yetmeyebilir Fiko abi. Ya da sen bana güzel bir indirim yapacaksın.
Kaç adet istiyorsun? Yani how many times?
He?
Zamane genci tabii anlamıyor. Şimdi indirim, yani adet arttıkça many times fiyat iniyor. Yani discount.
Aa, Memoli abi geliyor.
Ne haber Fiko?
Hi man.
Özledin mi beni?
Like a desert Mr. Rain. And I miss you. <laughs> Stop casting.